Arkadaşlar yeni bir videomla tekrar ya, ya karşınızdayız. İkinci videom. Hemen koyalım şuraya.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Granny oynayacağız.
Evet.
G M M.
Gel, evet. Kanka loading gidiyorduk değil mi?
Kanka. He?
Kanka buradan sonra ne ne diyorduk?
Bundan sonra burada. Geç diyorsun. Adın. Rastgele. Boş ver.
Kanka Hasan.
Belki. Buraya giriyorsun. Tamam mı? Buraya, buraya bir şey yapacağım ama ben daha bir şey yapmadım. kırk üç seksen. Bekle daha. kırk üç seksen.
Tamam. Tamam.
Bekle daha değil. Ananı ben kuracağım lan. kırk üç seksen. Abi kullanamıyorum ama ya. Hayır hayır tamam sen gir. Niye ya? Nasıl? Nasıl arkadaş olacağız? kırk üç seksen. Çık bakalım.
Kanka ben ben kuruyorum.
T T T T Y Y Y Y T T T T T.
Kanka ben kuruyorum.
Kurdum, kurdum ben, kurdum ben. Çık. Bir de nasıl çıkacağız ya? Çık. Ya çık ya. Ya öyle değil mi mısın sen? Böyle yap. Tamam mı? Böyle yapacaksın. Nasıl girdi ben anlamadım. Çık. Gir. Buraya. Diyorum. beş tane T.
bir, iki, üç, dört, beş.
dört tane Y.
bir, iki, üç, dört.
Bir tane T. Olmadı ya. Sil bir daha. beş tane T. Lan F yaptım. Mal mısın sen? beş tane T. dört tane Y. Y, Y. Bir tane de T. Tamam. Gir. Arkadaşlar başladık hemen önce başlayalım. Ben başka bir yere gideceğim. Abi kendim başlayayım.
Arkadaşlar biraz ne?
Sen Granny oynamayı biliyor musun? Granny oynamayı.
Kanka bilmez miyiz?
He? Bilmem mi? Bilmem.
Kanka boş ver.
Tamam.
Oynamışlığımız var ama.
Tamam tamam. Biliyorsun Ece'yi.
Evet, her yeri bilmiyorum da.
Tamam.
Neredesin lan?
Önce kör müsün? Hemen e, şey yap. Ben kuruyorum şimdi.
Kanka.
Ben kuruyorum. Bir şey yok.
Evet.
Bir şey mi düşün? Ha?
Granny geliyor mu?
Evet tabii.
Lan.
Kanka ben altındayım.
Kanka video gitti benim.
Nasıl?
Gitti benim. Kendi kendine gitti lan. Ya ben video çekemem. Seni çekeceğim. Sana çekmem lazım. Sana çekeceğim bir video. He?
Ne?
Sana çekeceğim.
Olur.
Bu ses yaptı.
Granny nerede?
Arabanın orada.
Bakayım mı?
Bakın.
Granny gör.
Ne oldu?
Granny benim yanıma geliyor. Granny benim yanıma geliyor. Gir al. Yatağın altına. Yatağın altında bulabiliyor mu bizi Granny?
Bırakın.
Bulabiliyor. Öldürebiliyor mu?
Ölecek. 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 Dur dur.
Granny.
Ha devam edelim. Ama öldün sen böyle.
Seni izleyebiliyor muyum?
İyi bak güzel.
Arkadaşlar geberdik.
Onun olur. Kötünü de gidecek de bana giderler. Arkadaşlar videomuz bu kadar çünkü çok vaktim yok. Hadi.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Oğlum.